Hocam şimdi ben 8-10 maddelik gündem belirledim. Tamam mı?
Tabii hepsini konuşalım hocam. İyi olur. Ben de özledim sizle konuşmayı. Çok iyi olur.
Bunları tek tek konuşalım. Hazırladım yukarıda da. Bu fiyat hareketlerinde en son konuşacağız. Şimdi DAO'larda ne oldu?
Ha, buyurun.
Şimdi DAO'larda ne oldu? Hepsi patates oldu. Yani bir tane bile hayatta kalan olmadı.
Aynen.
Ya bu ayın 17'sindeki bu hareket neyle başladı? Bu 5 gün önce. 12 milyon dolarlık, ben biraz araştırdım.
Hemen şöyle. Evet.
12 milyon dolarlık OM satışıyla başlıyor bu çöküş aslında, bu kriz.
Aynen. Evet. Doğru söylüyorsunuz.
Bu 12 milyon dolarlık bir cüzdanın boşaltmasıyla beraber bir piyasa tanklayamayınca langur lungur aşağı doğru indi ve şu an en son 70-60 dolarlarda mı 80 dolarlarda mı neydi Olympus ki yani çok ciddi fiyatlar görmüştü.
Şimdi,
Nedir hocam bununla ilgili yorumunuz?
şimdi hemen başlayalım hocam. O tespitiniz doğru. Bir tane arkadaş hatta kendi tweet'i de şöyle. Ailemin geleceğini garanti almak için artık derisk ediyorum diyor. Ya derisk öyle derisk mi olur? Adam 15-20 milyon dolarlık kendi şeyini, Olympus'unu abi açık markette lak diye satıyor. Şimdi hani onu şöyle de yapabilirdi aslında. OTC'ye götürüp ya kardeş ben bunu bozacağım. Bunu elden de değiştirebiliriz yapabilirdi. Bunu yapmayıp bilerek, isteyerek marketten sattığı için bir likidite krizi doğuyor. Başlangıç noktası burası. Olympus ve diğer forklarla ilgili ama asıl hikaye orada şurada da var. Projenin gelişimiyle ilgili olan ekibi suçlayan bir içerik üretimi de başladı. Yani FUD demeyiz buna.
Evet, pump.
Çünkü fiyat çok sağlam düştü. Haklı olarak insanlar, yatırımcılar itiraz ediyorlar, üzülüyorlar. Bununla ilgili olumsuz yazılar yazıyorlar ama Medium'da çok ciddi ağzı yüzü düzgün 3-4 kişinin ya bunlar Ponzi şemasıdır, bunlardan hiçbir şey olmayacak gibi içerik oluşturmasıyla da yarıldı. Yani yarılmanın şiddeti arttı diyeyim. Yani grafik şu an önümüzde zaten.
Evet.
Görüyorsunuz normalde nizami price action yaparken işte bu 250 civarında başlayan o olumsuz propaganda sayesinde aşağı doğru ciddi yarılma oldu. Bunda birkaç tane şey var. Marketi suçlamak için değil, birkaç etmen de var. Birincisi şu. Olympus ekosisteminin çok fazla dağıldığını düşünüyorum ben. Redacted Cartel'e dağıldı, başka yeni projeler destekledi. 6-7 tane de değil, 10 tane himayetli fork'u var. Kendi Olympus'un pro'su var, bir sürü bond'u var. Hani çok fazla şeye birden aynı anda girişmeye çalıştılar. Bunun iki sonucu oldu işte. Birincisi fiyat hareketindeki bu zafiyete sebep oldu bu. Çünkü herkesin aklına soru işareti şu.
Hı hı.
Ya Olympus ekibi tamam çok kapasiteli, çok güzel, iyi bir model kurmuşlar ama 10 tane 20 tane projeyle birden uğraşabilecekler mi? İşte uğraşamıyorlar, böyle oluyor. Yani birincisi bu öz eleştiri babında yapabileceğimiz. İkincisi Klima projesinde de aynısı var. Bunların POM dediğimiz proje ekibinin sahip olduğu bir oran var. Şimdi bu POM ya da P klima fark etmeksizin direkt bütün marketteki dolaşım coinlerinin yüzdesel cinsi üzerinden belirlenmiş. Şimdi ne demek istiyorum? OM'un dolaşımdaki adetine 100 milyon farz-ı muhal.
Aha.
Bunun %12'si direkt ekibindir gibi. Ya da OM'un dolaşımı 1 milyar oldu, yine %12'si ekibindir gibi bir şeyler var. Tokenomics'i var. Haliyle bu offside aslında. Yani proje ekibinin çok ciddi bir manada bir şeye hakim olmasını ben açıkçası sağlıksız buluyorum. Ama projenin metodolojisinde işte bondingle likiditenin temin edilmesi, sonra çeşitlendirme için farklı projelerin desteklenmesi, bu modellerin başarılı olduğunu düşünüyorum. Fiyat olarak takdir edilmese de Olympus'un ve Olympus forklarının çalışma modelinin başarılı olduğunu düşünüyorum ben. Neden başarılı olduğunu düşünüyorum? Bir önceki farm metodolojisinden biraz daha iyiydi bu. Bu da mükemmel değil. Demek daha iyi bir farm metodolojisi çıkacak ki o da çıkmak üzere. Vote escrow dediğimiz bir mekanizma var. Hatta V3.
Ona geleceğiz. Ona geleceğiz. Ona geleceğiz. Ona hiç mi geçmeyelim?
Buna geçmeyelim de Olympus'un özelinde konuşursak.
O 8. maddemiz.
Tamam hocam, ona da geleceğiz ama hani şunu anlatmaya çalışıyorum.
Tamam.
Bu DeFi farming olayları geliştiriliyor. Nasıl geliştiriliyor? Bunun ilk mucidi SNX projesi. Onlar ilk çıkardılar bu likidite mining dediğimiz farm yapma olayını.
Evet.
Şimdi SNX'in fiyatı ne? 5 dolar. Şimdi SNX kötü proje mi? Baktığınız zaman çok iyi fiyat hareketi yapmış ama geri düşmüş. Fiyat bazlı bakarsanız SNX çöp proje. Ama SNX'in kendisine bakarsanız elinizde bir varlığı teminat olarak vermek ve bu varlık üzerindeki değer kısmını çıkartarak, yani sentetik ürün basarak onu tekrar kullanabilme imkanı sağlıyor. Proje tekniği ya da özelliği açısından çok iyi bir proje. Bir sürü de emsali doğdu daha sonra. Yani devrimsel bir proje ama fiyatı çok kötü. Şimdi bu böyle bir yaklaşımla bakarsak Olympus da bence böyle. Devrimsel bir yaklaşım sergilediler likidite madenciliği ile ilgili. Fakat bu fiyat appreciation dediğimiz fiyat takdirine maruz kalmadı henüz.
Hı hı.
Bakalım. Proje kapatıp giderse evet, bütün eleştirileri kabul edeceğiz. Çok kötü bir projeymiş, biz yanılmışız diyeceğiz. Ama ben böyle olmayacağı kanaatindeyim. Neden öyleyim onu da söyleyeyim. Çünkü bir market geldi gidiyor muhabbetinden daha öte bir şey var burada. İnsanların sürdürülebilir bir şekilde kendi coinlerini üretmek marifetiyle belli bir kazancı istikrarlı hale getirmesini vaat ediyor aslında proje. Aslında proje bir ön satış toplama aracı gibi davranıyor.
Evet.
Size belli bir miktar dolar veriyor. Buna karşılık belli miktar coin veriyor. O coinlerin sayısı artıyor fakat o coinlerinizin dolar karşılığı düşüyor. Burada protokolün iyi niyetli kötü niyetli olmasıyla da ilişkili farklı forklarda daha kötü sonuçlar da aldık mesela. Hani Olympus şu anda evet yok olmak üzere gibi bir lansman var ama hala üzerindeki kilitli varlık miktarı çok fazla. Projenin başlangıç safhasından da fazla. Haliyle Üzerinizdeki kilitli varlık miktarının atfettiği değerin piyasa fiyatına karşılık gelmediği durumlar oluşabiliyor. Bunu anlatmak için söylüyorum. SNX örneği de bu yüzden verdim. SNX kötü proje mi? Optimizm ağının en büyük destekçisi. Şu anda Lyra diye yeni bir options protokolü çıkarıyor. Pek çok şeye katılan bir proje ekibi ya daha doğrusu bir grup bunlar. Şimdi projenin coin'i fiyatı bu. Şimdi bakalım 2 sene 5 sene sonra SNX 5 dolar olacak mı? Bana sorarsanız olmayacak. Anlatmaya çalıştığım nokta bu. İnsanların fiyat cinsinden projelerle ölçmesi sağlıksız. Projeleri kendi metrikleri, çalışma şekilleri ve taşıdıkları değer üzerinden ölçmek sağlıklı. Bana göre, benim bakış açıma göre. Ha, SNX aldım mı? Evet aldım. Ve o şeyde Optimism Ethereum ağında şu anda Lyra protokolü üzerindeki farming bölümünde çalışıyor hala benim için. SNX başkaları için korkunç kötü bir projedir. Dump coin'idir, şöyledir, böyledir. O ayrı hikaye. Haliyle benim Klima ve Olympus'a da yaklaşımım bu tarz hocam. Yani arz edebildim herhalde.
Tabii evet.
Projelerin birim fiyatlarından ziyade yaptıkları iş ve bu yaptıkları işin bir değer karşılığı ileride olabilecek mi? Benim baktığım metrik budur proje seçerken. Yoksa 1000 tane Metaverse projesi çıktı. Hepsi koştu, göçtü, yıkılan, çoşan var. Ama içinde mükemmel Metaverse projeleri var. Mesela ben hala Atlas'ı çok beğeniyorum. Hala ben Polis'i çok beğeniyorum. İş yapacaklarını düşünüyorum. Ama bu fiyat karşılığında öyle değil işte. Hani insanlarımız ya da genelde kriptoya yaklaşım.
Yani fiyat çöp oldu yani poliste de. Yani bende de polis var.
Abi fiyat bende de var hocam mesela ama proje
Yani bakalım nereye kadar düşecek merak ediyorum. Yani bu sözde Aralık ayında DAO kurulacaktı falan, hala kurulmadı. Yani çöp, baksana şunun haline ya. Yani 2,5 dolar oldu. Yani şey istiyorum hani stake'e koyayım da çalışsın derdindeyim. Ama bu farmlara girdiğinde de farma girerken direkt %10'lu kaptırıyorsun. Şimdi ben coin'imi de vermek istemiyorum. Şimdi %20 APY veriyor. %10'u seni ben bir yıl bekleyeceğim mi %10 için? Şimdi şeyin de ne zaman açılacağı belli değil. DAO'sunun ne zaman açılacağı belli değil. Cüzdanda kaldı coin'ler, hareket ettiremiyorum. Yani böyle boş boş duruyor. Ben de hiç sevmem öyle boş duran coin'i.
benimkiler de cüzdanda bunlar. Çalışsa daha iyi tabii ki de benim polisler de öyle duruyorlar yani açıkçası öyle bekliyorlar.
Yani <laughs> yani.
Şunu da söylemek lazım. Yani Roma bir günde kurulmuyor. Yani haliyle bir sürü kan dökülecek, bir sürü gözyaşı dökülecek.
Evet.
Ondan sonra bunlar bir şey olacak. Ether de ilk çıktığında böyleydi. 2014'te ICO'su var. Hatta Ethereum.org'a girip baksınlar, onun o günkü ekran görüntüleri var. Yani bir BTC'ye 2000 Ethereum veriyorlarmış. Bir BTC zaten 10 dolar. İşte Ether bugün 4500 dolar, 2000 dolar neyse işte. Hani anlatabiliyor muyum matematiği?
Evet.
Ne diyordu Ether? Abi ben akıllı kontrat olacağım. Üzerinde uygulama çalıştıracağım. Ben ilk white paper'ını okuduğumda 2017'de ben tepede girdim markete. Öyle başlamıştı kripto maceram. Dedim ki aa çok güzel şeyler söylüyorlar. Ortada çalışan dApp yoktu hocam. Ben ilk Ethereum'u aldığım zaman. Yani anlatabiliyor muyum? Ne oldu bugün şimdi Ethereum ağının dışında 30 tane daha L1'imiz var. Bir sürü uygulama çalışıyor. Bu perspektifle baktığımız zaman bu projelerde ileride bir anlam ifade edecekler. Şu an etmiyor olabilirler ama bunun metriği fiyat değil hocam. Yani klimanın özeline geri dönersek, klimanın mesela bakıyorum şu anda kilitli varlık miktarına. Artıyor hala. 9 milyondu sabit kendisine ayırmış olduğu, klima basabilmek için ayırdığı rezerv 9 milyon. Toplam rezerv 15 milyonu 14 milyon 700 bin. Yani Bakıyorum projenin başlangıcına göre kendi rezervleri coin üretebilmek için sakladıkları rezerv 9 katına çıkmış. Başlangıçtaki total karbon miktarı da 3 katına çıkmış. Projenin market fiyatı %95 düşmüş. Yani anlatabiliyor muyum?
Bir şey diyeceğim hocam. Geçen bu 15 milyonu geçmişti toplam karbon ton ama şu an 14.760. Bu düşüşün sebebi nedir?
Orada coin mintliyorlar hocam. Bunlar şu anda 2 milyona vardırmaya çalışıyorlar coin adetini ki ondan sonra APY'yi düşürecekler tekrar. Bununla ilgili hatta bir oylama açılacak.
Şimdi ne olacak şimdi? 2 milyara mı sabitlenecek?
Hayır, coin sabit adeti yok. Şimdi bizim normalde şu andaki farmımız ne? %26 bin, 28 bin, 30 bin o bantta ya.
Evet.
Onu %10 bin civarına, 7 bin civarına çekmek istiyorlar. Sebebi de bu. Ellerindeki bu bizim 9 milyon olan şu andaki karbon rezervini coinleri üretip insanlara ödül olarak veriyorlar ya.
Evet.
%27 binden %10 bine düşürdüğünüzde 2.7 kat daha yavaş salınım yapıyorsunuz. Bu ne demek? İnsanlara daha az ödül verecekler. Haliyle daha az karbon tüketecekler. Kendilerini korumak için yapıyorlar bunu. Bunun sonuçları ne olabilir? Birincisi farm düştüğü için biz gibi ilk giren yatırımcıların dolar cinsinden kendini amorti etme süresi uzayabilir. İki, coin arzı daha yavaş yavaş ödüller geleceği için önceki versiyonuna birim fiyatta artış söz konusu olabilir. Bunların hiçbiri de olmayabilir. Proje 5 dolara kadar bekleyip orada buyback yapıp yakabilir. Bu projenin kendi inisiyatifinde ama benim klima ile ilgili eleştiri yapabileceğim tek bir nokta var. Bonding mekanizmasında bizim BCT USD pardon BCT klima dediğimiz bond türü var. Hani likidite bondu bu aslında. Markete çalıştıracak, parayı sağlayacak bond. Bu bondu açmamayı tercih ediyorlar. Ben oradan kızıyorum kendilerine. Yani tek kızdığım nokta projeye bu. Sebebi bu. Bakın şu anda hepsi negatif. Neden negatif? %85 fiyatın daha aşağı gideceğini düşünüyorlar ki bütün bondlar bitmiş. Yani negatif.
Evet.
Yapmayın bond diyorlar. Şimdi bakın burada orta...
En son bugün ben mesela %5'ten BCT bondladım.
Evet hocam.
Dün değil evvelsi günde bu Moz Karbon'dan bondlamıştım. Yani fiyatlar gidiyor geliyor gidiyor geliyor böyle
MOS mesela onu söyleyecektim. MOS mesela çok güzel bir örnek. Şu andaki içerideki varlık çeşitliliğini arttırabilirlerse bu sefer de bizim klimanın şöyle bir handikapı da var. BCT'nin birim fiyatıyla da çok ilişkili. Hazinede onu tutuyoruz ya.
yani haliyle evet.
Haliyle. BCT'deki bir düşüş de söz konusu global market düşüşüyle beraber. O da bizim fiyatları olumsuz etkiliyor.
Yani bunu mesela geçen haftaki en son yayında mesela konuşmuştuk. Yani siz var mıydınız yayında hatırlamıyorum ama yani bu tekrar bir üretim daralmasıyla beraber karbon fiyatlarının düşmesini öngörüyorum.
Evet.
Bu da klimanın fiyatını olumsuz etkileyecek diye söylemiştim. Belki hatırlayan arkadaşlar vardır. Yani bu öngörüm de doğru tuttu. Abi siz var mıydınız bilmiyorum. Yani bu karbon fiyatları
Ben yayına katılamamıştım da tekrarına baktıysam diye. Ben daha önceki bu karbonla ilgili şeyinizi söylediğinizi hatırlıyorum. Bir ilk yayında da olabilir. Belki yanlış hatırlıyor da olabilirim. Orada şunu demiştiniz.
ilk yayında da konuşmuştuk. Evet.
Küresel sermayede işte Fed'den de orası Amerika tarafından bir şey gelirse karbon salınımı ile ilgili fiyatlama da negatif yöne gidebilir diye bir beyanınız vardı. Öyle bir şey hatırlıyorum. Haliyle bu eleştiri doğru bir eleştiri.
Belki küresel ekonomik kriz daha da derinleşecek ya da vesaire bir şey olacak.
Hı hı.
BCT'nin birim fiyatı düşecek. Bu da klimayı etkiliyor. Ben eleştirime gelirsem projeyle ilgili, burada benim kendi kanaatime göre BCT klima LP'sini teşvik ederlerse diğer likidite bondlarına göre, ben rezerv bondu yapmasınlar demiyorum. Fakat diğer 3 tane daha orada likidite bondundan benim dediğim olanı, tercih ettiğim olanı daha fazla yaparlarsa insanlar otomatik olarak klima alacaklar buna. Doğru mu?
Doğru.
Hem BCT hem klima alıp koyacak. Bile isteye bu bondu negatifte tutuyorlar. Yani bunun kendilerince bir matematiği var. Daha iyi şeyler sonuçlanacağını düşünüyorlar. Ama ben de en azından şunu düşünüyorum ilk yatırımcılarından biri olarak. Kardeşim bu fiyat aşağı doğru düşüyor mu? Düşüyor. Bu fiyatı desteklemeye yönelik ne yapabilirsin? Bu bond var elinde. Kullansana bunu. Yani bunu kullanmamayı tercih ediyor protokol. Ve bunu da kendi geleceğini güvence altına almak maksadıyla yapıyor. Hatta Discord kanallarının genel bölümüne de ben bir tane yazı yazdım.
Ve
Ya dedim ki adamın biri klima almış. Tam 50 gün sonra server'a girmiş. Ya benim klima ne oldu böyle %90 değer kaybetmişiz diye bir eleştiri de bulunuyor. Haklı. Ben de öyleyim. Dedim ki arkadaş biz seninle dolarlarımızı bunlara donate ettik, bağışladık. Onlar da bize klima verdiler. İleride klima düzelirse ne ala. Bak bir de şimdi de APY'yi düşürecekler. Biz hayatta toparlayamayız gibi negatif bir şey yazdım. Sebebi şu. Ben projeyi başından beri destekliyorum. Gelecekte de bir şey olacağına inanıyorum ve bununla ilgili somut emarelerim de var. Birincisinde MOS karbon kredi. Bu var mıydı hocam projeye başlarken?
yoktu, hayır.
Yoktu. Başka krediler ve yeni yeni kontratlar, karbon ilişkili kim varsa gelip eninde sonunda klima ile eklemlenecek.
Yeni çıkan bir proje.
Çünkü klimanın öncü olma avantajı var burada. Diğer protokoller için aynı bilinirliğe gelmeleri daha büyük zaman alacak. Haliyle klimanın karbon DeFi ile ilgili bir market olma aşamasındaki çalışmaları sürüyor. İşte bakın burada örneği var. Hani marketteki emiş kapasitesi artıyor. Başka protokollerle işbirliği geliştiriyor. Tam kendilerinin vaaz ettiği, söylediği integration safhasını gerçekleştiriyorlar. Haliyle benim değerleme metriklerime göre bu yeterli bir sebep. Fakat ben de istiyorum ki herkes gibi, kardeşim bir an önce klimanın fiyatı yükselsin, güzel olsun, çok para kazanalım. Bunu herkes istiyor. Fakat bu klimanın değersiz bir proje olduğu anlamına gelmiyor fiyat düşüşü. Bu bağlamda proje ekibini ben hala yayınlarını dinliyorum, katılıyorum. Eleştirilerimi de yapıyorum. Onlar da medeniyet çerçevesinde sağ olsunlar bazı zamanda böyle değil. Bu likidite bondunu açtığımız zaman sadece marketi çalıştırmakla ilgili bir kazancımız var. Rezerv kazancımız olmuyor. O yüzden tercih etmiyoruz diyorlar. Ben de tersi düşünüyorum bu konu özelinde. Ama bu benim klimayı sevmiyorum, nefret ediyorum, onu tutmuyorum anlamına gelmiyor. Bu da bir aynı SNX gibi bir proje bana göre. SNX ilk çıktığı zaman da işte liquidity mining'i icat etmişti. Bunlar da DeFi karbon piyasasını kurmakla ilgili uğraşıyorlar. Haliyle becerebilirlerse şayet bizim yatırımımız uzun periyotta ciddi sonuçlar verecek. Beceremezlerse bu proje kapanacak. Bizim yatırımımız çöp olacak. Benim bu ilk çöp olan yatırımım değil yani. Anlatmaya çalıştığım nokta o.
Evet.
Değer görüyorum kendi meşrebimce, kendi anlayışıma göre bir değer görüyorum. O değere para bağlıyorum. O değer çalışırsa para kazanıyorum. Yani Ben şöyle de söyleyeyim size, 15 centten Fantom aldım. Elimde Fantom'um hala var. Yani Fantom neden aldım? Çünkü geometrisi güzeldi, kendi mimarisi diyeyim. Farklıydı. Daha hızlı çalışabileceğini düşündüm. Kendim mesela düşük miktarda olsa Near tutuyorum. Neden tutuyorum? Alternatif bir L1, güzel finality'leri var. Bana göre bir değer bu. Onun kaç dolar olduğuyla ilgilenmiyorum. Bir iş yapıyor mu bu adam? Ve bu yaptığı iş bir somut bir dünyadaki bir olaya ya da bir blockchain teknolojisine katkı sağlayacak mı? Bunlara evet diyorsam o projeye para bağlıyorum hocam. Yani benim yaklaşımım bu. O klimanın özelinde de takip ediyorum hala gelişmelerini. Dediğim gibi politika ekibi kendi protokolünün geleceğini korumak adına işte hala rezerv bondunu yüksek tutuyor. BCT ile MCO2 var ya, MOS.
Evet.
Bunları daha fazla açıyor. Diğer likiditeleri az açıyorlar. Burada olumlu bir gelişme şu var.
Mesela şeye bakalım neredeydi?
USD,
Evet, çok çok az varmış henüz.
evet, mouse yukarı kaydın. Çok küçük olduğu için şu an dikkate değer bir oranda değil. 50 bin civarında, 45-50 bin civarında bir sayı. Hala o yüzden ciddi bir şey olmadığı için herhalde koymamıştır arkadaşlar. Tahminim o yönde. Çünkü o da yeni taze bir proje. Kaç kontratı olacak, bizimkiler ne kadarını bunu bondlayacaklar göreceğiz. Ama alternatif yaratmak açısından değerli bir proje bana göre.
Yani avantajlı bond açarlarsa bondlar şimdi niye ben gidip de bedavaya bond yapayım yani şimdi baktığında.
Çalışma konusu da güzel. Tabii ki. Tabii ki. Yok, öyle bir şey yok.
Yani %0 koyuyor, %2 oluyor, 3 oluyor.
Bu ticari bir avantajlı olmadığı sürece bu mümkün değil.
Yani
Hatta bir şey daha söyleyecektim hocam, özür dilerim. Bu klimanın yine General kanalına ben gittim, dedim ki arkadaş siz böyle, hatta o Kirian politikadaki arkadaş biz bu APY'yi düşüreceğiz dediği gün yazdım.
hı.
Arkadaş iyi düşürüyorsunuz hoş da bunun çıkarı oluru aslında dışarıdan talep yaratmak tabii ki çok doğru lazım ama kriptoda her zaman talep yaratamayabiliyorsunuz. Protokolün kendi içindeki kullanıcılarının protokolü beslemesi lazım. Bu yüzden de bana göre 4-4 dediğimiz işte hem bond yapmak, bond'dan çıkanları da stake'e koymakla ilgili bir otomatik kontrat koyabilirsiniz. Bakın bununla ilgili en güzel örneği Hector projesinde var. Otomatik kontratlar var. 4-4 yapabiliyorsunuz kolay bir şekilde. Bu ne demek? Staker adam bond'unu da yaparak kendi hazinesini büyütebiliyor otomatik şekilde. Şimdi 60 bin kullanıcı var klimada. Bu 60 binin kaç tanesi bond yapabiliyor ya da yapmak istiyor ya da biliyor? Belki %10-15'tir.
%1'i belki o kadar belki.
Belki %1-2'dir. Yani o kültürü aşılamanız lazım. Bond'u yaygınlaştırmanız lazım ki hazineyi biz kendi kendimize büyütelim. Klimamız marifetiyle büyütelim diye ben onlara eleştirilerde bulunuyorum.
Yani ben nasıl yaptım mesela? Klimamı gittim sushi'de takasladım. Ondan sonra geldim bond yaptım, koydum. Şimdi mesela iki gün oldu ya, 2 gün oldu.
Mis gibi, mis gibi hocam. İndiriminizi aldınız, koydunuz.
Bond'dan geleni tekrar unstake yaptım. Gerçi sürekli günde iki kere hesabıma göre günde iki kere yaparsam bu fee ile beraber.
Evet.
Aslında fee çok önemli bir miktar değil ama sonuçta şeyde yapmak istemiyorum.
Bu da bir kayıptır tabii ki. En azından günde iki kere yapıp koyacağız.
Yani bir kayıp. Ha, günde iki kere yapsam, günde iki kere yapsam kafi dedim.
Evet.
Günde iki kere Bond'u çıkartıyorum mesela. Redeem edip. Ondan sonra eğer tekrar şey varsa o yarısıyla ben bugün mesela tekrar bond aldım gibi.
Aynen. O da olabilir. Aynı şey zaten
Yani durmuyor sürekli. Hani bunu artıda yakaladığım zaman yakalamaya, evet.
aktif bir asset aslında yani evet, üretici bir asset. İşte dediğimiz gibi long tail asset dediğimiz varlıklar nasıl alıyor? Uzun periyotta kendi arzı büyümek marifetiyle birim fiyat düşüyor fakat totalde yine getirisi artıyor diye. Long tail asset diye yazarlarsa arkadaşlar, Google'a araştırırlarsa bu konsepte bir proje bu.
Evet.
Haliyle bizim de beklentimiz uzun periyotta. Dediğim gibi projenin gelişmelerinde, çalışmalarında, yeni bağlantılarında hiçbir problem yok. Tanıtımında gelişmeler var. Ya Time'da yazı çıktı ya. Bu Ekim ayında proje yeni başlamış. Bakın Ocak ayındayız.
Nasdaq'ta da çıktı geçen 2 hafta önce. Nasdaq'ta da yazı yayınlandı.
Diyeceğim hocam. Şimdi düşünün, siz de ben bir araya geliyoruz, proje yapıyoruz ya da 5-10 kişiyiz fark etmez. 4 ay sonunda bizi dünyadaki sayılı yayın kuruluşları anlatıyor, bahsediyor, böyle böyle yapıyorlar gibisinden.
Evet.
Yani şimdi bu bir başarıdır bana göre. Başkaları için de hiçbir başarı değildir. Çünkü neden? Fiyat yükselmemiştir. Olabilir böyle şeyler.
Ama şöyle tabii olabilirdi. Tabii insanlar para kazanmak istiyor. Şimdi biz ilk yayını yaptığımızda ben ilk klimayı aldığımda klima 1600 dolardı.
Tabii.
Şimdi 60 dolar. Yani arada muazzam fark var.
Kesinlikle yani o fiyat. Hı hı.
Şimdi niye ben babamın oğlu mu da ben para bağışlayacağım adama? Öyle bir şey yok.
Yok. Tabii bana bağışlamak değil hocam da.
Şimdi bu tamamen win-win. Şimdi baktığımda, şimdi bakıyorum klima 49 dolara düşmüş abi. Şu an 49 dolar.
İşte ben de
Market değeri ne kadar şu an? Bakalım mesela.
market hacmine bakalım. Bir saniye ben de bakıyorum. 108 milyon dolar şu anda.
Şu an market cap'i 111 milyon dolar diyor.
Market cap. Hı hı.
Ha pardon, sayfayı yeniledim, 108 milyon olmuş.
Artmıştır o zaman. Ben 108 diye gördüm.
Tamam. 108 milyon. Şimdi bizim hazinemizde ne kadar değer var? 104 milyon. Şimdi 108'i 104'e böldüğün zaman tam 1.03 oluyor. Yani bu hazinenin marketi destekleme oranında şu an.
Yani
Ama biz buna girdiğimiz zaman bu 50'lerde 60'lardaydı.
aynen. 5'ti.
Yani bizim hatamız aslında orada oldu ki bunun çok pahalı olduğunu siz de söylemiştiniz.
Aynen.
Ben de söylemiştim.
Hocam ben de söyledim. Ben kendim de aldım. Yani şimdi o görmek başka bir şey, yapmak başka bir şey.
Evet, şimdi evet, kesinlikle kesinlikle.
Ben söyledim yayında.
Yani bunun teknik olarak 50 dolara 20 dolarlara düşebileceğinden aslında söylemiştik.
Bu fiyat düşer dedim. Çünkü hı.
Ama yani şimdi burada mesela risk free value diyor 25 dolar. Almayacak klima 25 dolara düştüğünde klima.
Kesinlikle almazlar.
Yani almayacaklar.
Bu politikacı arkadaşlar değişmediği sürece, o kafalar değişmediği sürece aynı şeyi yapacaklar onlar yani.
O
Bir BCT'ye kadar beklerler geri almak için.
şimdi eğer yatırımcı arkadaşlarımız varsa mesela burada 58 dolar. Şimdi hazinenin desteklediği fiyatın hemen bir tık üzerindeyiz. Şimdi bu fiyat 58'in altına düştüğünde ben söylüyorum klima geri alım yapıp burn yapmayacak arkadaşlar. Bence. Yani siz ne düşünüyorsunuz hocam?
Yapmaz hocam. Bence de. Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Çünkü hazinedeki arkadaşların çok da umurunda değil o. Bir BCT ile üretiyorlar bir klimayı.
Evet.
Haliyle bir BCT'nin fiyatı ne? 5-6 dolar. Ona gelirse, onun da altına düşerse o zaman müdahale ederler. Yoksa bu hazine politikasını yürüten arkadaşların bunu değiştireceğini düşünmüyorum hocam. Açık net söyleyeyim bunu. Haliyle bu RVF'ye bakıp ben bunu desteklerler 25'te diye düşünmemeliyiz.
Çünkü desteklememeyi tercih ederler. Çünkü kendileri protokolü uzun süreli çalıştırmak.
BCT yakmak zorunda kalacak. Yani hazinesini küçültmek zorunda kalacak.
Aynen.
Yani BCT satacak, gelen parayla gidecek şey alacak.
Orada da
Hani hazine asetlerini kullanmak zorunda kalacak.
aynen öyle.
Onu da yapmak istemiyor çünkü hazineyi desteklemek istiyor. Şimdi hazineyi kırıp burn şey hazineyi kırıp klima alıp burn yaptığında bu sefer toplam market cap'i de düşürecek.
Evet.
Artı şey de düşürecek. Hazineyi de düşürecek.
Bunu yapmamak için
Şimdi Wonderland bunu yapıyor. Şimdi Wonderland bunu yapıyor.
onu diyecektim.
Biraz da şey. Şimdi klima tarafıyla son söyleyeceğimiz bir şey varsa hocam söyleyelim. Sonra diğer gündemin diğer şeylerine geçelim.
Onu da söyleyeceğimiz şey nokta şu hocam. Tabii. Şu andaki arz işte 1.8 milyon, 2 milyona geldiği zaman arz APY'yi düşürecekler. Bunun da sebebi, bu dikkat edilmesi gereken bir metrik.
Hı.
Karbon ödülünü az harcamak istedikleri için bunu yapacaklar. Ama dediğiniz doğru, market cap 100 milyon, bizim içimizdeki rezerv daha fazla. Daha hala neredeyse %98-95 gibi bir oranda. Bu fiyatlar mı? Artık fiyatlamayacaksa buradan sonra nerelerde fiyatlayacak? Ben de şahsen merak ediyorum. Kendim de yatırım yapmış olduğum için. Wonderland'e ya da diğer başlıklara geçebiliriz hocam. Klima ile ilgili söyleyebileceklerim bunlar.
Çok sağ olun hocam. Çok sağ olun hocam.
Buyurun.